Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Mart Salı. Evet, geldik bahçeye. Şu dumanlı kirli yavrunun, şu Arap erkek yavrunun ve de şu yanar dönerin birkaç videosunu çektim. Sizlerle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa seviniriz. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Aferin. Evet, bugün bir Mart. Yanar döner uçurdum, ikinci seferi bu. Gerçi yavruların yanında yanlışlıkla kalktı ama yapacak bir şey yok. Yavrular indi. O tek başına kaldı. Bir on dakika onlardan uçtu. Bugün de bayağı aşağı geldi. De kuvvetli bir rüzgar var ya. Hava ayaz. Evet arkadaşlar, bu ara sosyal medyada moda olmuş. Ee, bakıyorum videoların arkadaşlarına, sürekli de aynı arkadaşlara. İsimlerini de e, biliyorum. Böyle çünkü sivri sivri yazılar yazıyorlar. Ee, gerçekten kuşçular mı, değiller mi? Bu işe emek vermişler mi? Hayatlarında kendi anlattıkları kuştan kaç tane uçurmuşlar, kaç gün uçurmuşlar? Ee, belli değil yani, var mıdır onu da bilmiyorum. Onların anlattığı gibi bir makine bile dünyada yok. Ee, ya arkadaşlar biliyorsunuz e, barajlarda türbünler falan var. Onların bile yedeği var. Ya adam oraya yazmış üç yüz altmış beş gün kuş havadadır. Ya böyle bir şey yok arkadaşım ya. üç yüz altmış beş gün kuş nasıl havada kalır? Bunun canı yok mu? E, bu taklacı kuş. Ha, uçu, uçururum hiç oynamadan uçar dersin, tamam. Düz kuştur, olabilir. Böyle böyle yazılar var yani, böyle yok kuşta taban olacak, ses makine olacak şu. Hepsi bir arada oluyor mu? Biz bunun en az hatalısına iyi diyoruz yani. Öyle her şey bir arada olmuyor. Öyle lafla peynir gemisi de yürümüyor, yürümüyor yani. Böyle sizin ya bu tür yazılar yazanlar arkadaşlar inanmayın. Aa, bir daha geldi ama çekemedik. İnanmayın arkadaşlar, onlar kuşçu falan değil. Yani onların konuştuklarının hayatlarında bir elin parmağını geçmez, öyle kuş görmemişlerdir. Yani o da yaşı en az elli altmış olması lazım. Yani bir elliyi geçecek. Ee, bir elin parmağını da geçmez öyle bir kuş. Gördüklerine inanmıyorum ben yani. Dediğim gibi bir, bir günü, bir günü de iki günü de o kuşun yahut da bir haftası da. Yani adam mesela bir kuş anlatıyor. Kuş kaybolmuş. Kaç gün uçurdun diyorum. Bir hafta falan uçurdum. Bir hafta uçurduğu da şüpheli.
Yani inan doğru konuşmuyorlar. O yüzden onların her anlattığına inanmayın arkadaşlar. O çok güzeldi. Aferin. Aferin oğlum sana. Evet, bu da yan kuyrukları e, çatal olan Arap erkek. Her gün üstüne koyuyor. E, yaklaşık bir on dakikadır uçuyor. Kuşları açtı. Oynamaya başladı. Aferin oğlum sana. Vur. Vuramadı. Evet arkadaşlar, bak bu kuş e, bundan yirmi gün önce şöyle gelip bir takla boş dört metre beş metre fışkıran bir kuştu. Direkt yerden başladı. Ama kuşu biliyorsan yani bu benim kuşların öyle bir özelliği var bazılarında. Bekleyeceksin. Çünkü anne babası oynamış kuş. Bak şimdi nasıl uzattı. E bir de bunların hepsi puanlık yere bir metre kalan kuş yani. İstediğin kişiye uçurabilirsin. Yok bu geçerli geçersiz değil. Yok girdi girmedi değil. Bu kuş tam noktasına oynayan bir kuş yani. Bakın yine geldi. Bakın şimdi hareketine bak. Geldi geldi. Hadi. Girmedi. Ama döner girer yani. Yani mesafe sorunu yok hayvanın. Ne yere kalmada ne gitmede. Öyle kolay değil bir kuşu yere getirmek. Havada bütün kuşlar oynuyor. Evet, çok güzel. Tel, tel Allah senin cezanı vermesin. Teli tutturamadı. Öyle lafla olmuyor yani, icraat lazım. Böyle boş boş konuşan çok arkadaş var. Bu kuşu canlı da yapabilirim bir gün inşallah. Şöyle havalar biraz düzelsin. Canlı uçurayım. Hep beraber izleyelim. Kalkışından inişine kadar. Kaç tane yapıyor, nasıl yapıyor görün. Evet bakın şimdi oradan kapattı. Bakalım ayarlayabilecek mi? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin. Bakın tam bir buçuk metre. Onun takla yok. Evet. Tam adam boyu. Evet kapandı. Kapandı ama bu hızdan ne yapmayı düşünüyorsun acaba ya? Bakın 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 bakın.
Vur bir daha lan. Evet, şimdi açıktan kapanıyor. Cevizin arkasından kapattı. O çok çılgın geliyor. Dallara mı vuracak? Kapandı, kapandı. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Tam adam boyu. Bir, iki, iki takla. Güzel. Yapıştır. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin sana. Çok güzel. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Tersledi. Çok güzel. Aferin. Hadi oğlum otur. Aferin. Aferin sana. Evet arkadaşlar, inişini de yaptı. Evet, şu çatal kuyruklarını da görün. Çok güzel bir erkek. otuz beş dakika uçmuş ama inanılmaz çok sefer yaptı. Yani bir dakikada bir tane kesin yapıyor. Fazla bazen kırk saniyede bir tane yapıyor. Her gün üstüne koyuyor. İşte hava, ellerim de dondu. Hava şartları uygun giderse hızlandıracağız bunları. Evet, Arap'tan sonra da manikürlü yavruyu uçurdum. Dişi olanı. Aferin oğlum sana.
Aferin. Yoruldu. Aferin sana.